Hemen koş ya. İçe yürü varıyorlar. İçe yürü, içe yürü, içe yürü, içe yürü.
SC baskı çıktı.
Fırfır nerede?
İçe yürü. Kuryana direkt vuracaksın.
Fırfır.
Vur kuryana, vur kuryana, vur kuryana.
Stalin.
Emin aldım 10K'nı. Emin'i destler hazır. Desat varıyorlar. Bana Desat Torment dizi oynuyorsun. Torment, Torment, Torment dizi vur, Z vur, Z vur. Ortada solda pres önünde birli çitte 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 çitte.
<laughs> Bunlar hepsi kaçıyor.
Diğer mele geldi.
Hazır, hazır, Kuryana vur, kuryana vur, Şeyi yok, şeyi yok.
Mele geldi, mele geldi sağ. Arkam mele geldi Oğuz.
Vur kuryana. Solda yürü. Neredeler?
Arka mele.
Tamam. Tepeye doğru gel benimle. Bana da buraya at bana. İçe gel, içe gel, içe gel benimle. İçe gel benimle, içe gel benimle. Gel içe, gel içe, gel içe. Da buraya yap bana. Yürüdün benimle, yürüdün, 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 yürüdün. Hazır hazır. Destler bende hazır. At desken kuryana vur. Kuryana vur, kuryana vur, kuryana vur. Sağlı koş. Pres önünde pres DB'li, pres DB'li. Vur pres.
Arkada asaslar.
Evet evet evet. Sabattım ben. Destler bende varıyorlar. Hazır hazır. At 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 at. Des at des at des at birli malisi. Hemen sağına koş, sağına koş, sağına koş, sağına koş. Neodrak DB'li. Neodrak DB'li. Gel içe yürü. Çiko dağılma. Dağılma. Beyler dağılmayın. Birliğe vursana. Birliğe vursana. Süperli birli. Birliğe vur, birliğe vur, birliğe vur. Z oyna, Z oyna, Z oyna. Dön şimdi de buraya yap bana, bana gel. Bana okçular geldi. Geri gelsene. Geri gel, geri gel, geri gel. Okçulardan kurtulalım kanka. Sağdan mele de geldi. Sıkıntı yok. Yukarıya doğru sür.
Salim bakım yok kanka.
Şargon dön tekte şeri. Şargon tekte. Hemen yukarıya doğru çık. Hemen yukarıya doğru çık. Destler bende. Emin durma. Bak Emin durma.
Durmuyorum oğlum.
Deskent atacaktı. Gel geriye doğru. Gel geriye doğru. Gel geriye doğru durma. Çık geriye doğru. Gel geriye doğru. Gel geriye doğru. İç içe gel. İç içe gel. İç içe gel. 80 kür atsana. Bir sabattım. Dön Z oyna, Z oyna, 80'i çifte, 80'i çifte, 80'i çifte bastım ben bir 10K.
Salim bana buff atsana. Körler. Şimdi körler.
Hazır. Torment attım. Kılıç bas. Vur alanlar içine vur. Vur alanları. Vur Z oyna. Vur Z oyna. İç içe Z oyna. İç içe Z oyna. Sabattım.
Bana attı. Bana attı. Bana attı.
Sabla. Emin'in üstüne koş. Varıyorlar. Emin'in üstüne koş Z oyna. İç içe beyler. Adam peşine koşma. Adam peşine koşma.
Merlin,
Kılıç bas. Tor attım. Hazır. Hazır hazır hazır. Şimdi vur alanları.
Aldım.
Vur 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 vur. Bastım 10K. Vur. Hemen Z oyna. Hemen Z oyna. Hemen ortada birliğe koş seni. Seri çök birliğe. Koş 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 Malis'te. Çök birliğe, çök birliğe, çök birliğe.
Sendeler.
Çeviremedim. Kaldırdım seni, kaldırdım seni. Hemen destler bende varıyorlar. Des at Z oyna üstüme. Seri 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 Z oyna. Seri Z oyna.
Salim aldım.
Bastım oka. Seri Z oyna, seri Z oyna.
Aldım da aldım yerde öldüm.
Üstünde kal, üstünde kal, üstünde kal. Z oyna bak. İçe Z oyna, içe Z oyna, içe Z oyna, içe Z oyna, içe Z oyna. Varıyorlar, içe Z oyna bak. En solda birli varıyorlar. Birliğe, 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 birliğe vur, Birliğe vur, birliğe vur.
Yanımdasın kanka.
Geri gel, geri gel.
Alman lazım beni ama.
Geri gel, geri gel, geri gel.
Oğlum nasıl alayım
İçe dur, içe dur, içe dur. Blinkin var mı?
Var.
Tamam toplan, toplan, içe gel, toplan, içe gel, toplan, içe gel.
Sağa geldi, sağa geldi.
Oğlum bu ne ya? Küp mü lan onlar? İçe kal, içe kal, sabattım, içe kal, içe kal, içe kal, içe kal, içe kal. Torment attım soluna. Kılıç bas, vur alanlar içine vur. Vur alanlar içine bastım ben o kaz. Oyna, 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 attım oka. Attım oka. Z vur, Z vur, aşağı düş Emin, aşağı düş, aşağı düş, aşağı düş, aşağı düş. Aşağı düş, taşı, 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 aşağı düş. Çık geriye doğru, durma, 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 durma. Arkama Z vur, oyna, arkama Z oyna, arkama Z oyna. Arkama Z oyna, Z oyna, Z oyna, Z oyna, Z oyna, Z oyna. Oğlum önden de parti geliyor. Emine Desat varıyorlar. Emine Desat çık.
Emine Desat çık, kalkan çek, kalkan çek, kalkan çek, kalkan çek. Bastım o kanınızı. Bas, arkana Z vur, arkana Z vur, arkana Z vur, oraya gel. Z vur oraya gel. Emine Desat hazır, Emine Desat yeri, Emine Desat yeri. Emine Desat sabattım arkasına. Sablı, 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 sablı. Durma, durma, durma. Bastım ben bir yoga. Hazır alanları arkana dön 2. Dön, hazır, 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 hazır. Tor attım, kılıç bas, kür gelsin. Vur alanları ortaya vur. Vur alanları ortaya vur. Emine Desat, Emine Desat, Emine Desat, Emine Desat. Emine Desat varıyorlar. Emine Desat durma, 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 durma. Oğlum bu ne amına? Sollu koşsana. Varıyorlar. Ben de koş, ben de koş. Bastım oka. Ben de koş, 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 ben de.
Koşun tarafta da
Oğlum.
Bu ne lan?
Oha amına koyayım lan, bu ne oğlum? Gel oğlum. Gel ben de, ben kürümü aldım.
Oğlum sağ amını sikip ya.
Durma. Arkanda şey Şangay'a bak, hazır çaktım.
Salim'e atlayacak.
Dön vur, dön vur, dön vur, dön. Geri gel, geri gel, durma. Geri gel, durma, durma bak, durma, durma. Bastım ben oka. Durma, durma, durma. Gel geriye doğru. Gel geriye doğru. Bir iki K dön. Hemen dön şimdi, dön. Varıyorlar dön. İç içe varıyorlar. Dön, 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 dön. Üstümde kal. İç içe kal. Z oyna. Sağlı sağlı koş. Sağlı sağlı kuruyana, kuruyana koş vur, kuruyana koş vur, kuruyana koş vur. Malisi kuruyan, vur kuruyana, vur kuruyana. Sağlı koş, sağlı koş. Önündeki presle vur, önündeki presle vur DB'li. Vur önündeki presle. Destler bende varıyorlar. Hazır, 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 hazır. Des at bana, bana des at, bana des at, bana des at. Evet, evet, ortada Vasquez, Vasquez, Tormentli. Vur Vasquez'e. Devam et ileriye doğru. Sağlı sağlı koş, sağlı sağlı koş. Geri gel, geri gel, solunda. Bu ne oğlum ya? Geri gel, geri gel, geri gel. Dara, dara, dara. Dara gel, dara gel. Emin ben de gel. Ben de gel, ben de gel.
Çok
Ben de gel, ben de, ben de, ben de, ben de gel, ben de gel, bizimkilerle gel. Oğlum mageler de var.
Nereye bizimkiler ya?
Bastım Arkaya dön, arkaya dön, bizim magelerin üstüne dön.
gel gel, toplayacağım ben gel.
Varıyorlar, klan başkanının üstüne gel. Tor attım, önüne vur alanları vur. Vur ileriye doğru Z oyna. İleriye doğru Z oyna. İç içe beyler. Duvar dibine yapış, iç içe Z oyna. Duvar dibine yapış, iç içe Z oyna. Bastım ben 10K'nızı. İç içe Z oyna, iç içe Z oyna, iç içe Z oyna. Emine Destler hazır. Emine Desat, Emine Desat presleri oynat. Emine Desat Z oyna kafasına. Evet Z oyna, Z oyna, Z oyna, Z oyna. Arka Cevo dikkat. Cevo'nun arkasına dön Z oyna. Cevo'nun arkasına dön Z oyna. Z vur, Z vur, Z vur, Z vur, Z vur, Z vur. Hazır. Tor attım, kılıç bas. Vur alanları ortaya. 80'e dur hatta. Vur alanları. Vur, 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 vur. İçine birli, birli, birli. Hemen Z'ye çek, hemen Z'ye çek. Hemen Z'ye çek, içe Z çek, içe Z çek, içe Z çek, içe Z çek. Evet, evet, sen öteli. Evet, evet. Dark Dragon, Dark Dragon. Aynı Z'den sür, aynı Z'den sür, aynı Z'den. Hemen Mete'ye koştu solda belki. Eli elde, eli elde. Vur, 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 birli. Hazırla alanların üstüne. Tor attım, kılıç bas. Vur alanları, vur. Vur hemen Z'den çek, vur hemen Z'den çek. Hemen Z vur, hemen Z vur, hemen Z vur. Kör attı, geri gel, geri gel. Mageler vuruyor, geri çık, bastım oka. Tamam sen at, geri gel, varıyorlar, durma. 2'yi çevirdim, 2'yi çevirdim, 2'yi çevirdim. Gel geriye doğru. Arkamda Şanga var, varıyorlar. Vursana Malisi, dön vur, dön vur, dön vur Malisi. Dön vur, hemen geri gel, hemen geri. Çok güzel destek. Varıyorlar, Mage'ye destek hazır, 2-1 hazır. At Mage'ye destek, at at at.
Beni oynatman lazım.
Emin ben de kaç, ben de kaç, ben de kaç, ben de kaç. Ben de kaç, varıyorlar. Ben de kaç, bir sabah
attım, bir kürümü alayım.
Sablı ortası, bastım oka, tek
alırsın şimdi.
Aldım Salim seni.
Attım okanı, gel geriye doğru, gel geri, kabın patladı. Güzel, tepeye çıkıyoruz Emin. Hemen sağdan tepeye bak. Hemen sağdan tepeye. Ben de varıyorlar. Ben de, ben de, ben de, ben de, ben de. Hazırla alanları arkana dön. Kılıç bas. Tor attım. Kür çevir.
Kör arkan. Arkan kör.
Arayı açalım. Vur. En sağda pres koş. En sağda pres DB.
Emine gidiyor. Emine gidiyor.
Bendeler.
Asas.
Almila parti başkanı. Oyna Almila'yı. Almila'yı oyna. Gel üstüme, gel üstüme pehlivan. Varıyorlar. Mage'ye destler hazır. At Mage'ye
Luan aldım seni.
Çıktım çıktım bir on.
Bas. Dön şimdi arkana. Dön arkana.
Aldım kür.
Seri vur, seri vur, seri vur. Maalesef Torment attı. Kılıç bas. Vur alanları. En solda Adagalı pres çök. Küp.
Çek des at, des des des.
Emine Desat kaldı. Emine Desat kaldı. Z kapan üstüne. Z kapan.
Hala yürü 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 yürü.
Durma durma. Emine Desat, Emine Desat, Emine Desat attım kürünü.
Emin kanka Mage'yi tut, Mage'yi tut, Mage'yi tut, Mage'yi tut.
Şanga'ya vurarak gelin bak, Mage'ye geliyor.
Varıyorlar.
Aldım bir on.
Emin açılıyor.
Aldım Salim seni.
Beni alırsın.
Açıldım.
Aldım seni.
Dara kaçsana Emin. Dara kaç Angel'larla beraber. Varıyorlar dara kaç. Sağa dara kaç. Sağa dara. Salim at.
Salim pot bas.
Ölme. Bir sabah Salim'i çek seri.
Seni aldım.
Beni de alman lazım. Çok güzel.
Aldım.
Çık geriye doğru varıyorlar. Sablı sablı arkan sablı arkan sablı. Varıyorlar. Kılıç sil. Kılıç sil. Bastım oka. Bastım oka. Arkama dön. Arkama dön. Encir bas. Encir bas. Encir bas arkana. Tor attım. Kılıç bas.
Çek beni.
Vur alanları. Vur. Vur alanları.
Beni oynat Emin.
Vur. Vur alanları ben kaplayayım. Bastım oka. Bastım oka. Varıyorlar. Magedesler hazır 2. Magedesler hazır 1. Magedes at. Z oyna. Varıyorlar. Z oyna. Dön arkana şimdi. Dön arkana. Birli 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 birli. Birli birli. Z vur. Z vur. Z vur. Çok güzel deskent attın. Hemen ortadaki birli meta. Hemen ortadaki birli meta DB'li. O küpçüyü kes Cevo. O küpçüyü kes, bırakma. Devam et. Destler bende varıyorlar. Hazır.
Aldım onu.
At desken. Salim'i çek buraya. Seri. En solda gelen şan. Sağda ortada birli birli birli. Et destrim. Evet et et. Ortada bir şey. Küratan presi görsene. Küratan presi.
Mageler geldi.
Devam et küratan.
Bana geliyor Meyler. Oğuz çektim seni.
Varıyorlar. Oğlum. Bana gel. Bana gel. Varıyorlar. Mage'ye desat. Mage'ye desat. Attım o kanı.
Bir at bir kür.
Sana tekli çevir.
Attım sana kür.
Mage'ye desat çık geriye doğru. Varıyorlar. Geri vur. Geri gel. Geri gel. Durma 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 durma.
Sağında bak.
Bastım oka. Bastım oka. Durma. Geriye doğru çıkıyorsun. Geriye doğru çıkıyorsun. Geriye doğru çıkıyorsun. Durma durma.
Şu an çekemeyeceğim.
Durma. Durma. Kanka kürü hazırlasana. Kürü hazırla.
Çekebilirsin.
Kürü hazırla. Varıyorlar.
Bir dakika ben çekemem ama şu an. Tam çektim şimdi.
Mageler bak açıldı.
Geri gel. Evet evet geri gel. Geri gel. Geri gel.
İçinde asas var. İçinde asas var. Açtım.
Dur durma. Asas Çık geriye doğru.
Vur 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 vur.
Çık geriye doğru. Çık geriye doğru. Binikin var mı Emin?
Yok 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 yok.
Bastım ben. Tamam sen at. Arkana dön birliğe dön.
Texas aldım.
Seri birliğe vur. Seri birliğe vur.
Mageler önümüzden gelebilir bak.
evet, Gel bak mageler önümüze düştü. Emin sol yapsana. Emin sol yap. Emin sol yap.
Hazır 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 hazır.
Desat.
At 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 at.
Aldım onu.
Vur alanlar oraya. Vur.
Eli düştü. Eli düştü Preston. Salim aldım.
Gönder. Magelerini kes. Direkt tomla gönder. Direkt tomla
Salim. Blinkim yok. Bir heal at. Aldım seni. O seni de aldım. Bana attı bana attı bana attı. Develiyim.
Emin.
Bir link attım Salim aldım seni.
Atamıyorum çok uzaksın. Emin'in üstüne oyna attım Okan'ı. Emin'in üstüne oyna. Oyna Şanga.
Aldım seni.
Şanga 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 şanga. Dön arkana tor attım. Kılıç bas. Vur alanlar ortaya vur. Vur alanlar hemen Dark Dragon içine deskent attı. Deskent yok. Vur.
Salim aldım bir daha. Kaosum kaosum size geldim.
Aldım onu.
Sen senatör, sen senatör.
Varıyor Emin ters yap. Emin köprüye kaç.
Seni aldım.
Emin köprüye kaç.
Tamam kaçacağım.
Emin köprüye kaç. Emin köprüye kaç. Varıyorlar yürü bende yürü bende yürü bende. Bastım oka bastım oka. Durma. Arkana dön. Tor attım kılıç bas. Vur alanları köşeye vur. Vur alanları köşeye çık geriye.
Salim aldım seni.
80 durat 80 durat.
80'i duratla 80.
Des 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 des. Şanga içinde vur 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 Şanga'ya vur.
Mage'de sat Mage'de sat Şanga Malis'te. Devam et. Sağlı koş.
Oynatman lazım.
Salim aldım.
Sağlı koş bastım oka. Salim'i çek. Durma durma köprü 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 köprü. Durma köprüye durma köprüye durma köprüye. Kanka mageleri nasıl ters yaptık ama. <laughs> Birinkin var mı?
Var var. Çiftim de var. Devam.
Çiftin mi var?
Var.
Kanka, Tamam, oynayacağız oynayacağız.
Tamam devam oynarız ya güzel.
Amına koyayım upalmam bitti. Neyse dön arkada birliğe birliğe. Arayı aç biraz. Arayı aç Emin sen geri gel geri gel geri gel geri gel geri gel. Hemen geri gel hemen geri gel. Hemen geri gel. Hemen geri gel. Hemen geri. Arkadaki birliği Malis hazırlasana kanka. Hazır. Dön süper.
Malis le.
Vur.
Mageler parladı.
Texas kür açtım.
Geri gel geri gel. Bastım 10K.
Aldım.
Emine asaslar geliyor.
Ben de attım.
Destler bende varıyorlar. Des var mı?
Yok.
Emine de satsanıza.
Attım on kaç.
Dikkat et. Ben de ebeliyim. Ben öleyim, sıkıntı yok. Güzel, ölmedim. Bir pardon çevirdim. Varıyorlar, arkama dön. Arkama dön. Arkama dön. Arkama dön. Hazır. Tor attım oraya. Vur alanlar oraya. Vur. Vur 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 vur. Geri çık, geri çık. Geri çık.
Satamaz.
Rick ölme. Rick ölme. Rick ölme. Bastım o kanı.
Saltanat da aldım.
Durma durma.
Alma beni, beni alma.
Bir 2K dön kanka. Bir sabah.
En sola bir link ver Oğuz. Meclere bir link ver.
Bekle şimdi değil. Bekle, toplu gelecekler kanka. Gel geriye doğru.
Bendeler.
Salim ton at.
Salim attım Okan'ı.
Tamam atma. Salim'i mecler tekleyecek ama.
Emin Magelere hazır. Emin Magelere hazır. Dön zıpla, kılıç bas vur seri.
Salim aldım seni.
Kılıç bas vur, kılıç bas vur, kılıç bas vur.
Buradan geri döndüm, geri döndüm, geri döndüm.
Köprüye koş. Köprüye koş.
Köprüye, köprüye.
Aldım seni.
Beni alırsın kanka. Beni alırsın.
DB DB Maris.
Hemen arkamda. Kanka Mageleri solda düşüremiyoruz.
Sollu döndüm, sollu döndüm.
Almile'ye vursana. Almile, Almile, Almile.
Küp, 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 küp,
Yara yedik beyler. Mage'ye de Mage'ye de satın, ben kürümü aldım.
aldım. Saltanat aldım.
Durma, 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 durma.
Seni de aldım.
Rick ölme. Rick ölme. Çok güzel adam.
Önüm mele, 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 mele. Kür, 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 kür. Abi ölüyorum. Rezle hemen.
Küplüyüm.
Varıyorlar.
Hadi lan.
Toğan at istersen. Toğan atma gel.
Amını sikeyim ya.